Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber Cinli eve gireceğiz.
Eve giriyoruz.
Kerem, Semih sen korkuyor musun?
Evet, burada Emir. Emir kanalın sahibi. Burada Yusuf.
Ulan daha demin içerideki şey dışarıda.
Burada Semih. Ben de ben Deniz Kerem.
Dışarı çıktı.
Yeter lan!
Evet, hadi giriyoruz. Şş, sessiz ol, sessiz ol.
Arkadaşlar daha demin içeriden bir garip sesler geldi.
Lan sessiz ol, sessiz. Sessiz olun.
Ver şu kamerayı bana. Sen tut abi.
Doğru yapalım.
Evet arkadaşlar. Yusuf ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum şu anda.
Yusuf!
Tamam, tamam.
Tamam.
Yürü gel.
Bir
Gel. Kameraman gel. Gel. Hepiniz gelin, hepiniz.
Arkadaşlar kameraman dedi de benim lan. Kanalın sahibi sana ne?
Ananı satayım. Ananı satayım.
Lan ben kaydım da düştüm.
Orada biri oturuyor lan. Yürü yürü.
Lan kaydım orada.
Arkadaşlar gidiyoruz şu an.
Artık şimdi buraya full girdik. Hiçbir şeyden korkmayacağız. Direkt bakacağız, tamam mı? Şu ses çıkar.
Arkadaşlar şu anda çok korkutucu.
Beyler gelin gelin.
Arkadaşlar daha demek ki vallahi bu gerçek, içerideki şey dışarı çıkmış. O içerideydi daha deminki girdiğimizde. Emin.
Yusuf! Semih! Semih! Semih!
Ama gerçek diyorum ben, gerçek.
Lan lan kapı vurdu. Kapı vurdu. Kapı vurdu. Kapı vurdu. Kapı vurdu. Kapı vurdu. Kapı vurdu.
Arkadaşlar bu cinli eve hiç girmeyelim bence. Vallahi.
Pes etmek yok, yürü.
Arkadaşlar oradaki kova ne ara oraya geçti?
Eve gidiyoruz, tamam mı?
Semih gerçek diyorum lan, yalan yok.
Oğlum Önder sen git, kanalın sahibi sensin. Ben kameraman olayım.
Oğlum kanal...
Abi arkadaşlar ben korkuyorum şu anda.
Oğlum bir şey ses geliyor lan.
Gel gel, bir şey yok, gel.
Arkadaşlar oradaki kapı orada değildi.
Ay artık burada bir şey yok. Abi öyle yapmayalım orada.
Evet, siz gidin, siz gidin, ben bir bakayım. Aynen aynen. Çok iyi.
Arkadaşlar Kerem bakacakmış. Ya bir şey çıkarsa bize haber verir arkadaşlar. Kanka şimdi. Lan.
Ne yapacağız?
Kerem ne oldu? Kerem! Ne oldu? Kerem ne oldu?
Bir şey önümden geçti.
Ya yalan söyleme lan.
Oğlum yalan değil, gel göstereyim.
Oğlum kork. Oğlum böyle video çekiyorsa ben biraz korkmaya başladım.
Ne ya?
Bu.
Arkadaşlar herhalde Kerim'e vuracağına yanlışlıkla oraya attı.
Bir var. Yürüyün şuraya doğru gidelim.
Abi orada niye şey var, mezar gibi bir şey?
Nerede?
Orada.
Harbiden ha. Orayı fark etmedim.
Arkadaşlar daha deminki olmayan şeyler
Abi şuraya da gideceğiz. Evet.
Ee, ben bir daha giriyorum kankalar.
Abi o zaman ben burada bekliyorum. Ben şurada bekleyeyim. Semih beraber abi gelin şurada bekleyelim. Kanka sen çık. Evet arkadaşlar.
Pes ediyorum ben.
Lan orada bir tane ışık fısıldalı.
Var mısınız? Öbür odaya gidiyoruz.
Lan çeşme. He.
Yürü, yürü, yürü. Hadi. Oğlum Emir sen kanalın sahibisin. Ben kameraman olayım. Sen git ya. Yürü. Ben gidiyorum o zaman Emir.
Nasıl böyle kanalın sahibi? Semih gel abi gel. Gel abi gel.
Ne oldu?
Oğlum bu cüzlü.
Aynen. Yürü.
Gel abi. Sana bir şey, sana bir şey olmaz abi, sen cüzlüsün.
Aynen. Aynen bir şey olmaz. Hadi yürü.
Lan bir tane ses geldi.
Kanka ben de geliyorum oğlum.
İçeride arkadaşlar korkmuyor, bir tane ses geldi.
Dur.
Bana ver şu kamerayı.
Hayır hayır kameraman benim. Sen yürü.
Ya oğlum güzel tutsun ya. Bunu tutma.
Çok güzel tutuyorum. Çok güzel tutuyorum şu an. Geç Emir.
Alım ya. Yusuf şey ses yap bakayım.
Arkadaşlar şu an Emir girdi bu sefer de.
Evet Emir sen de yalnız bırakıyoruz biz buradayız. Şurada kapıda bekliyoruz. Şurada. Allah!
Arkadaşlar Emir kaçmakta kafasını vurdu.
Gerçek.
İyi misin Emir?
Gerçekten vurdum.
Bakayım bir oraya.
Abi gerçek mi?
Arkadaşlar gerçek anı neyse sahte gibi.
Arkadaşlar bir dua edin ya.
Oğlum dur ya. Oğlum ya. Semih Kerem sen gir oğlum bize.
Arkadaşlar var ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkuyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum kapının demirine. Bir şey var mı?
Burada bir şey yok ya. Allah! Allah! Allah!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey attı. Bir şey bana bir şey attı. Biri bana bir şey attı ya. Camdan dışarı bir şey attı. Sen kendine tutuyorsun şu an.
Evet kendimi tutuyorum.
Ben, sen konuş o zaman ben.
Aa ben kanal sahibi ama bu videoda şey olsun, ben tutuyorum abi bu, bu video. Kanka cırlaması duydun mu?
Arkadaşlar dışarıda tuğlayla tuğla yok mu dışarıda?
Hadi yürüyün. Ben dalıyorum abi.
Yeter lan. Semih gel abi.
Çok korkunç. Abi çok kötü. Orada bir yatak var. Arkadaşlar ver ben ben bir çekeyim, sen gelemiyorsun.
Emir. Oğlum içeriden aşağı tutma.
Arkadaşlar orada bir yatak var.
Cebinden çıkan şu. Bak şuradan aşağı
Bakın.
Ya beni koyma yamuk yamuk.
tutma.
Allah!
Çok fena arkadaşlar.
Arkadaşlar Kerem sen önden git abi. Ben kameramanım. Gel abi.
Sen YouTube'un sahibi şeyisin.
Abi ben korkuyorum bu video sen ben çekeyim bu kameraman. Tamam ben kanalın sahibiyim de bu video böyle olsun.
Gösterdim o içeri.
Abi yarın da okulun arkasına gider miyiz?
Gideriz.
Okul...
İsterseniz şimdi gidelim.
Hayır abi bu video böyle abi. Bu video biraz korkunç olsun.
Öbür videoyu birazdan çekelim.
Arkadaşlar yedi yaştasınız çıkın bir videodan.
Gel gel. Emir kamerayı bana ver, ben göstereyim orayı.
Kerem. Ben göstereceğim çık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Videoyu
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapma tamam mı?
Onu onu satayım. Orada bir yelek var lan. Kıyafet var orada. Göstereyim mi Emir orayı?
Gel, gel abi.
Ver. Ver bana.
Gel abi. Dur dur ben çekerim.
Sen gösteremezsin. Korkarsın.
Hemen geri çekme lan. Oğlum. Niye gülüyorsunuz oğlum?
Ters tutuyorum.
Şey yapmayın. Anasını satayım. Ah.
Emir var. Attım. Onunu satayım. O ses nereden duydun? Yusuf sen duydun mu o sesi?
Evet.
Sen Emir?
Duydum.
Değişik bir araç gibi böyle bir de sesini kanına ezmişti gibi.
Sen? Verin ben bu odayı göstereyim, yeleği bir göstereyim size. Kocaman bir yelek var.
Çıktım gösterdim. Abi gör, gördün değil mi? Abi gösterdim. Gösterdim lan. Gördün mü beni?
Hadi bir daha. Hadi Yusuf sen de. Sıra sende. Hadi ikimiz gidelim.
Tamam.
Hadi yürü.
Oğlum Allah'ın köy burası. Bak burada amcamız var. Bak orada bir dayım var falan bir şey olmaz hani.
Geç Emir, sen kamera kayıtısın.
Kanka şey yapma.
Şimdi sen geride dur da.
Arkadaşlar on bin.
Ben göstereyim.
Dur abi dur abi tamam.
Kur'an yazıyor orada.
Dur abi hemen çıkma. Çıkma abi bak abi böyle.
Evet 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 evet. Evet. Şu an içeri girmeye çalışacağız. Girelim mi içeri? Ver.
Ne oluyor?
Kim vuruyor? Lan lan lan! Oğlum orada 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 orada.
Arkadaşlar ayakkabımı da aldı.
Lan!
Ne?
Arkadaşlar ayakkabımı çekip aldı.
Abi bu ne? Ayakkabı. Abi ayakkabı nerede?
Lan ayakkabı uçtu.
Ya Kerem sen yapma ver ver.
Arkadaşlar ayakkabımı aldı.
Abi ayakkabı mı? Allah. Abi.
Pes etmek yok lan. Ver kamerayı bana.
Gireceğim abi ben tamam ya gel lan gel lan gel tamam. Abi bu önden gitsin.
Arkadaşlar orada, orada böyle biraz
Onları satıp konuşma duydum. Konuşma duydum. Konuşma duydum. Konuşma duydum.
Aha ayakkabı.
Ayakkabı çıktı.
Ayakkabım çıktı.
Abi konuştu, ben biraz dinleyeyim. O ayakkabılar size büyük gelmiş orada.
Bilmiyorum.
Aa, abi. Kerem bu ses.
On...
Abi bu ses içeriden geldi.
Arkadaşlar sen yaptın mı?
Hayır.
Sen Kerem.
Ben içeri gidiyorum.
Sen hadi sen korkak bebek.
Siz burada durun.
Abi çok korkuyorum.
Bekleyin.
Ben de geliyorum lan, dur.
Evime girmeyin. Allah! Ne dediğini duydun mu?
Evet, evime girmeyin dedi.
Kerem sen yapmadın değil mi koçum?
Hayır, ben içeri tam baktım. Ses duydum. Yürü.
O evi geç abi. Geç abi.
Eğer bu eve geçirsek sizden bayağı
Arkadaşlar bu evin artık anlamını bulduk. Kerem sen şöyle bekle abi. Sen
konuşma yapalım şimdi, konuşma. Otur, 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 konuşma yapalım.
konuşma abi. Konuşma abi.
Yok ya.
Otur ha. Abi konuşma.
Şimdi ver ben tutayım,
Çömel.
Ama saat dört olacaktır.
siz konuşun veya şöyle bir ilerletin.
Evet arkadaşlar. Benim ayağım acıdı lan, kafam da gitti.
Harbiden yazık oldu çocuğa.
O zaman ne olacak biliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Abi ben anlamını buldum bu evin ya.
Ne oldu?
Şşş.
Heh.
Buldum abi.
Ne?
Anlatacağım abi. Kamerayı da, kamer, kamerayı da anlatacağım. Ben bir şunlarla konuşayım abi. Sen şu evi falan göster abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, ev bu. Bir dahakine. Bir dahakine okul, eski terk edilmiş bir okul var.
Arkadaşlar biz son toplantı yapalım. Kerem demiyor.
Okul var. O okula gideceğiz arkadaşlar. İlk önce bu evi bir bitirelim. Ondan sonra. Şurada çocuklar var. Tehlikeli olduğunu bilmiyorlar. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet. Şuradan girdik arkadaşlar, bakın. Şuradan girdik.
Bir şeye bakmadım.
Ondan sonra iyice arkadaşlar böyle.
Evet kaçık kaçık.
Böyle şurada şey var.
Abi bu evin anlamını. Ondan sonra okullara da video çekeriz. Falan filan.
Çok çok fazla oldu.
Arkadaşlar.
Kanka kapak fotoğrafı da aldım.
Aldın değil mi?
Aldım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar e, konuşmayı yaptık abi.
Konuşmamızı yaptık. Bu ev ilgili olayları duymuş arkadaşım. Cinli falan.
Yani evet arkadaşlar.